Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere Kim O isimli bölümümüzde edebiyatımızın önemli yazarlarından Sevinç Çokum'un hayatına ilişkin Wikipedia'dan yararlanmak suretiyle hazırladığım biyografi metnini sunmak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız, paylaşır ve beğenirseniz sevinirim. Sevinç Çokum'un hayatına bakacak olursak bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Beşiktaş'ta dünyaya gelmiştir. Türk Hisarcılar akımı temsilcilerindendir. Hikaye, roman ve senaryo yazarıdır. En bilinen eserleri Zor, Hilal Görününce, Eğik Ağaçlar ve Makine'dir. Türk Edebiyat Vakfı'nın kurucularındandır. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin de üyesidir. Üç kız evlada sahip olan ailesinin en küçük çocuğudur. Beşiktaş Büyük Esma Sultan İlkokulu'nu bitirmiştir. Sonrasında Beşiktaş Ortaokulu ve Lisesi'ni bitirmiştir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yılında mezun olmuştur. Ayrıca Umumi Sosyoloji dalında öğrenim görmüştür. yedi yıl klasik Batı müziği dalında özel keman dersleri alarak İstanbul Amatör Senfoni Orkestrası'nda ikinci kemanlarda çalmış ve konserlere katılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Acıbadem Özel Anadolu Lisesi ve Etfal Hastanesi'ne bağlı Hemşire Okulu'nda edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Bir Eski Sokak Sesi adlı ilk öyküsü Hisar Dergisi'nde Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki'de yayımlanmıştır. Daha sonra Yelken ve Eflatun dergilerinde de birkaç hikayesi görülmüştür. Ahmet Nadir Caner'in yönettiği Başkent Gazetesi'nde şiirlerinden bazıları neşredilmiştir. İlk hikayelerini Eğik Ağaçlar adlı kitabında toplayıp bin dokuz yüz yetmiş iki'de yayınlayan yazar, Behçet Necatigil'in tavsiyesiyle öyküye yoğunlaşmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında Kültür Bakanlığı bünyesinde düzenlenen komisyonlardan Halk ve Çocuk Yayınları Kurulu'ndaki çalışmalara katılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş dokuz yıllarında Türk Edebiyatı Dergisi'nin Yazı İşleri Müdürlüğü'nde bulunmuştur. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında eşi Rıfat İzzet Çokum ile birlikte kurdukları Conk Yayınları'nı yönetmiştir. bin dokuz yüz doksan iki bin bir yılları arasında Türkiye Gazetesi'nde iki tefrika roman, deneme, inceleme ve gezi yazıları yazmıştır. Nisan iki bin üçten itibaren Tercüman Gazetesi'nde haftada iki gün yazmıştır.
Öykü, söyleşi ve diğer yazıları Hisar, Türk Edebiyatı, Gösteri ve Varlık dergileriyle Dünya Kitap'ta yer almıştır. Eserleri, hikayeleri Efla Hatun, Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Makine, Derin Yara, Onlardan Kalan, Rosalya Ana, Evlerinin Önü, Beyaz Bir Kıyı, Gece Kuşu Uzun Öter, Al Çiçeğin Moru, Bir Eski Sokak Sesi, romanları Zor, Bizim Diyar, Hilal Görününce, Ağustos Başağı, Çırpıntılar, Karanlığa Direnen Yıldız, Deli Zamanlar, Gül Yüzlüm, Gece Rüzgarları, Gözyaşı Çeşmesi, Kırım'da Son Düğün, Yüzünü Sıyır Karanlığından, Tren Buradan Geçmiyor, Arada Kalmış Tebessüm, Lacivert Taşı, Çok Yapraklı İlişkiler, Kırmalı Etekler. Denemeleri Güzele Bakan Karınca, Vaktini Bekleyen Tohum, Tek Kalan Fincan. Şehir kitapları Hevenk Kayıp İstanbul, senaryoları Beyaz Sessiz Bir Zambak, Yeniden Doğmak, radyofonik eserleri Atatürk'le Mülakatlar, Hilal Görününce, Ağustos Başağı, Nefise Hatun, Hatıra, İskele Gazinosu. Çok kıymetli dostlarım, bugün sizlere edebiyatımızın büyük isimlerinden Sevinç Çokum'un hayatına ilişkin bilgi verdim. Yolculuğumuz devam ediyor dostlarım. Uzun, meşakkatli bir yolculuk, kitapların arasında mutluluğu yakalayacağımız bir yolculuk. Önümüzdeki günlerde içerik sorunumuz yok. Yeni paylaşımları mutlaka takip edin. Ederseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve paylaşırsanız daha çok sevinirim. Kitapla kalın, edebiyatla kalın, umutla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.